Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size bir tanışma vlog çekeceğim. Ee, bu benim ilk videom olacak. Bu videoda tanışacağız beraber. Ee, ilk olarak ben kendimi tanıtayım. Benim adım Aleyna. yirmi yedi yaşındayım. Soyadım Seçkin. Ee, yani başka bir özelliğimi <laughs> tanıt, tanıtamam diye düşünüyorum. Zaten sormak istediğiniz bir soru varsa sorarsınız kanalda. Ayrıca ee, bir tane çocuğum var. Bir kız çocuğum var. Adı Duru. bir yaşında. Ee, eşimin adı Emre. O da otuz yaşında. Ee, bir içerik üreticisi olmak istiyoruz. Güzel videolar çekeceğiz. Aksiyonlu, eğlenceli, üzücü, kışkırtmalı, gizlice kalmalar vi-, gibi gibi videolar çekeceğiz. Ee, inşallah bu kanalda çok eğleniriz. Beraber yani canlı yayınlar yaparız, başka şeyler yaparız. Günlük vloglardır, işte deniz havuz vlogtur, tatile gidiş vlogtur, her şeyi çekeriz. Yani ben bu kanalı sırf eğlence olsun diye açtım. Şimdi kızım size kendini tanıtsın. Hadi anneciğim kalk bakalım. Merhaba ya arkadaşlar, dün kalkayım. Benim adım Duyu. Bir yaşındayım. Kaba, kabola abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Anne ben bu kadar diyeceğim var ya. Baba sen tanıt şimdi kendini. Merhaba, merhabalar, benim adım Emre. otuz yaşındayım. Kızımın dediği gibi kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Arkadaşlar bu böyle bir kısa video oldu. Çünkü tanışma videosuydu. Tanışma videosu ne kadar uzun olabilirdi ki zaten. Tanışma videosu olduğu için de uzun sürmedi. İnşallah videolarımı beğenirsiniz. Bu videodan sonra bir ev turu vlog gelecek. Bu kanalda inşallah çok eğleniriz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.